Miyomlar ultrasonografide tespit edilip hastada ciddi problem yarattığında ameliyatla çıkartılmaları gerekiyor. Yapacağımız ameliyatın türüne, yani açık veya kapalı miyom ameliyatına ise ultrasonografideki miyomların boyutuna ve yerine göre karar veriyoruz. Kapalı miyom ameliyatı lafı içinde iki farklı ameliyat türü var aslında. Bir tanesi laparoskopik yolla, yani göbekten küçük kesiler yaparak çıkarttığımız miyom ameliyatları. Gene kapalı yöntem olarak adlandırılabilecek histeroskopik miyom ameliyatları var. Her iki yöntemde de e, histeroskopide mesela hastanın karnında hiçbir kesi olmazken laparoskopik yöntemde karında bir ila bir buçuk santim iki üç adet delikle çalışıyoruz biz. Kapalı miyom ameliyatları çok ufak, çok ufak karına giriş bölgelerinden yapılan ameliyatlar özel bir cerrahi eğitim ve ekipman gerektiriyor. Eğer hastaya bizim bu ameliyatı yapma planımız varsa miyomların ultrasonografideki yerlerini öncesinde veya M R ile yerlerini tespit ederek ameliyata başlıyoruz. Miyomların sayısının ve boyutunun da belli bir ölçünün altında olmasını istiyoruz. Çok farklı sayıda, çok farklı bölgede birden fazla miyom varsa bazen ameliyatı açık yöntemle yapmayı da tercih edebiliyoruz. Genel kural olarak üçün altında, toplam boyut on dört santimin altında olduğunda miyomlar için kapalı ameliyatı tercih edebiliyoruz. Eğer laparoskopik yöntemle ameliyat yapacaksak, göbekten küçük deliklerle bu ameliyatı tamamlayacaksak, hastanın genel anestezi altında işlemi yapılması gerektiğini bilmesi gerekiyor. İşlem sırasında biz bu küçük açtığımız karındaki deliklerden karın içine girerek kanamayı önleyici belli önlemler aldıktan sonra miyomları rahimde bulunduğu bölgeden çıkartıp rahime dikişler atıp yine kapalı yöntemle dikişlerle ameliyatı tamamlayabiliyoruz. Eğer işlemi histeroskopik yöntemle yapacaksak vajen yoluyla rahim içine ulaşarak rahim içindeki miyomu görüp gene histeroskopideki özel aletlerle miyomu ufak parçalara ayırarak tamamını rahim içinden çıkartmamız mümkün olabiliyor. Histeroskopik yöntemle miyom ameliyatı yaptığımızda hasta genellikle aynı gün içinde taburcu olurken laparoskopik yöntemle kapalı miyom ameliyatı yaptığımızda hastanın bazen bir gün hastanede yatışını istememiz gerekiyor. Kapalı miyom ameliyatları hasta için çok büyük avantaj sunan ameliyatlardır. Biz öncelikle cerrahi düşünürken hasta konforunu ve hastanın iyileşme sürecinde planladığımızdan öncelikle kapalı ameliyatları tercih ediyoruz. Miyomun sayısı az olmasına rağmen bazen çok büyük dev bir miyom olabiliyor ve bu miyomun kanlanması bozulmuş olabiliyor. kırk beş yaşın üstünde tek kanlanması bozulmuş olan miyomlarda bazen çok nadir de olsa kötü huylu hastalık riski olduğu için ameliyat kapalı yerine açık cerrahi olarak da tamamlanabiliyor. Biz kapalı ameliyatta miyomları bulunduğu yerden çıkarttıktan sonra karın boşluğundan da vücut dışına çıkartmamız gerekiyor. Bu da gene özel cerrahi bir ekipmanla yapılan bir işlem olduğu için biraz maliyeti artırabiliyor.
Bu özel cerrahi ekipmanın adı morselatör. Yani karın içinde rahimden sökülmüş olan miyomların özel bir motorlu cihazla ufak parçalara ayrılarak karın dışına, karın boşluğu dışına çıkarılması işlemi. İşte böyle kanser riski olan vakalarda karın boşluğu içinde bu miyomu parçalarken kötü huylu hastalığı yayma riski olacağı için bundan kaçınmaya çalışıyoruz. Tek olsa da kötü veya sıkıntılı olabileceğini düşündüğümüz miyomları da tercihen bu yüzden açık ameliyatla sonlandırıyoruz. Kapalı miyom ameliyatının avantajları en çok hasta açısından. Çünkü karnınızdaki kesiler çok küçük oluyor. Karındaki kesilerin küçük olması cerrah belki işlemi yaparken biraz zorlasa da hastanın iyileşme sürecini çok hızlandıran bir durum. Açık miyom ameliyatında karnınızdaki kesi altı ila on santimken açık miyom ameliyatında oluşan bu kesinin yerine kapalı ameliyatlarda en fazla bir buçuk ile sıfır nokta beş santim, yani bir santimden çok daha küçük kesilerle çalışılıyor. Yapılan cerrahi işlem tamamen aynı olmasına rağmen bu ufak kesiler hem iyileşme sürecinin daha kolay olmasını hem ağrının çok az olmasını, enfeksiyon riskinin minimum olmasını sağlıyor. Hastanın aynı gün içinde veya ertesi gün hastaneden taburcu olması da ayrı bir avantaj. Eve gittiğiniz zaman gene açık miyom ameliyatı ile karşılaştırırsanız çok daha hızlı iyileşme sürecini de evde de fark edebiliyorsunuz. Ağrınız olmadığı için günlük işlerinize çok daha kısa sürede dönebiliyorsunuz. Bir hafta içinde çalışan bir hanımsanız normal mesainize de başlayabiliyorsunuz. Kapalı miyom ameliyatında karındaki dikişler gene estetik dikiş olarak kapatılıyor ve herhangi bir bakım gerektirmiyor. Yaklaşık bir hafta on gün sonra vücut tarafından ya düşerek atılıyor veya bazen kendiliğinden emilebiliyor. Bu dikişlerle ilgili bir pansuman gerekliliği de olmuyor. Ağrınız az olduğu için ekstra ağrı kesici desteğini bir iki günden daha uzun süre vermiyoruz. Antibiyotik koruyucu olarak vermemize rağmen bir hafta süreyle antibiyotiği de kesmemiz mümkün oluyor. Cinsel fonksiyonlara gelince gene kapalı miyom ameliyatından sonra iyileşme süreci daha hızlı olduğu için yaklaşık on beş yirmi gün sonra normal cinsel hayata da başlamak mümkün olabiliyor. Ama daha öncesinde başlamanın enfeksiyon riskini bir minimum olsun artırabileceği söylenebilir. Kapalı miyom ameliyatı eğer size bir avantaj olarak doktorunuz tarafından sunuluyorsa cerrahi teknikte eğitimli hekimler olduğunda çok daha güvenli bir yöntem olduğu söylenebilir. Kapalı miyom ameliyatı hasta için çok avantajlı olmasına rağmen iyi bir cerrahi ekip tarafından yürütülmesi gereken bir süreç. Kapalı miyom ameliyatında kullanılan cerrahi ekipman da bir o kadar önem kazanıyor. Miyomların karın içinde rahimden çıkarılmasını takiben vücut dışına çıkarılmasında kullanılan bir takım cerrahi aletlerin çok dikkatli kullanılması olası komplikasyonları önleyebiliyor.
Bu aletler kullanırken miyomun parçalanarak vücut içinde yayılmasına da engel olmak gerekiyor. O yüzden belli önlemler alarak biz bu işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Miyomlarla ilgili kapalı miyom ameliyatı sonrasında açık miyom ameliyatından hiçbir fark olmayacak şekilde her zamanki gibi miyomların tekrarlama riski kadın hayatı boyunca olabilecek bir şey. Ama kapalı miyom ameliyatlarında eğer vücut içinde miyom küçük parçalarında yayılması söz konusu oluyorsa hiç beklenmedik bölgelerde miyomların tekrardan büyümesi söz konusu olabilir. Bu konuda dikkat edilirse bu bir problem olmaktan çıkabiliyor. Kullanılan cerrahi aletin de yaratacağı problemleri önlemek için belli bir tecrübe gerektiriyor.